Nefis Yemek Tarifleri mutfağından herkese merhabalar. Bugün sizlerle sadece bir portakal ve bir limon kullanarak üç litre limonatayı nasıl hazırlarsınız tarifini detaylı olarak paylaşacağım. Dilerseniz hemen yapılışına başlayalım. Öncelikle daha önceden derin dondurucuya kaldırarak dondurduğumuz bir tane portakal ve bir tane limonu dilimleyelim. Bu aşamada keskin bir bıçak kullanmanızı ve dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Gerekirse dondurucudan çıkardıktan sonra beş on dakika kadar bekletebilirsiniz. Kestiğimiz portakal ve limon dilimlerini rondoya yerleştirelim. Üzerine bir su bardağı toz şekeri ilave ederek rondoyu çalıştıralım. Portakal ve limon dilimleri iyice parçalanıncaya kadar rondoyu çalıştırmaya devam edelim. Şimdi derince bir kaba üç litre suyu alalım. Üzerine rondodan geçirdiğimiz tüm malzemeyi ilave edelim. Bir tatlı kaşığı limon tuzunu da ekleyerek karıştıralım. Bu arada limon tuzu kullanmak tercihe bağlı. Dilerseniz kullanmayabilirsiniz. Limonatamız neredeyse hazır. Şimdi iyice aromasının suya geçmesi için on dakika kadar bekletelim. Sıra geldi süzme aşamasına. Uygun bir kabın üzerine süzgecimizi yerleştirdikten sonra içerisine tülbent geçirelim. İçeceğimizi süzgecin üzerine boşaltalım ve süzülmesini sağlayalım. Tülbent sayesinde posayı daha iyi ayırabileceğiz. Dilerseniz tülbentsiz sadece süzgeçten geçirerek de hazırlayabilirsiniz. İyice süzüldükten sonra tülbentte kalan posayı da elimizle iyice sıkalım. Meyve tadının ve renginin geçmesi için iyice sıkmayı unutmayın. Sadece bir portakal ve bir limondan oluşan limonatamız servise hazır. Bir sürahiye aktardıktan sonra servis edebilirsiniz. Küçük bir not, limonatanızda daha parlak bir sarı elde etmek isterseniz çay kaşığının ucuyla zerdeçal ilavesi yapabilirsiniz. Az malzeme ile çok kısa sürede hazırlayabileceğiniz çok lezzetli bir limonata tarifi umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Tarif detaylarını açıklamalarda bulabilirsiniz. Ayrıca tarifle ilgili yorumlarınızı ve fotoğraflarınızı mutlaka bekliyor olacağım. Videoyu vakit ayırıp sonuna kadar izlediğiniz için özellikle teşekkürler.